Arkadaşlar bugün sizlerle Clash of Clans'e devam ediyoruz. Kalkanımız bitti ve belediye binası dört oldu. Tamam. otuz üç yeni eşyalar geldi. Şunları mesela on saniye koyayım. Seviyem yükselir. Yükselir. Konuşamadım. Zaten bunlar aynı. Burada bir tane daha kamp şeyi gelmiş. La, laboratuvar yapalım. Paramız yetiyorken. Hadi kristal verelim şuna. Olsun. Bir şey olmaz. Alalım. Şunu yapalım. Her şeyin yerini yapacağız zaten. Bir dakika. Şunu zaman istiyor. Şunu da yap. beşte istiyor zaten onu. Bunda zaman yok. Şah. Şah. Tamam. Havan. Havanı da yapalım. Laboratuvarda barbara yükseltemiyoruz. İkinci tipe bakalım. Hı. Şimdi bir bir daha. Ha, tamam, ben ne yapayım? Şimdi yerimizi bir düzeltelim. Düzenleyelim. Hepsini bir kaldıralım. Belediye binası tabi. Ortaya getirelim. Sonra yanına bir tane şundan. Şundan. Şuraya da şundan. Şuraya da şundan. Şuraya şunu alayım. Şunu da şuraya koyayım. Hmm. Havanı şuraya koyalım. Ya da dur bir kaldır. Klan ne kadar büyük. Klan daha küçük. Havanı koyalım. Evet, havan. Şuraya şuraya sıkıştıralım. Hmm. Hemen şuraya. Klan. Ee, sonra bir şey yok. Bir tane daha bir şey koyalım da ne koyalım? Hmm. Birinci seviye okçu kulesi de şuraya koyalım. Ve tamam. Duvarları şimdi yapalım. Şöyle aşağı.
Tamam. İşçi kulelerini yine aynı yere koyalım. Tamam. Ve şuraya bir tane top. Şuraya da bir tane top. Şuraya şu, şu kısıtlı alanı. Şöyle tamam. Şuraya da laboratuvarı koyalım. Bir tane de kışla. Aynen. İkinci seviye kışla. Şuraya altın madeni, şuraya da altın madenine. Şurada bir tane altın madeni sığıyor mu? Sığıyor mu? Sığmadı. Şuraya altın madeni bir tane. Sonra iksirleri şöyle koyalım. Böyle. Hadi ha, tamam. Bu da buraya sığsın, lütfen sığsın. Böyle bunu koyarız. Boş ver. Ha, şu köşede tam şuraya girirse güzel olur diyecektim. Aa, şunu şuraya bir tane koymayı unutmuşuz. Şuraya sığıyor mu? Sığmıyor. Alır şuraya koyarız. Bu kışlaydı. Şuraya. Evet. Şimdi bu kamp alanının bir tanesini şuraya, bir tanesini de yanına. Daha duvarları da yapacağız işte. Ben burada koruma yok işte, buraya bu korumayı alayım. Şuraya koyacağım. Şuraya kes gitsin. Şöyle. Hadi. Hmm. Alayım. Şuraya şöyle. Arka taraf çok korumasız kalıyor. Buraya koyayım. Bu duvarı. Hmm. Alırız. Hmm.
Şu kayayı kaldıralım. Koca kayayı. Çünkü her şey bozuyor. Hadi. Ha, şöyle bir düzeltiriz. Ha, tamam, şu kaya kalktı. Güzel oldu. Hı, hayır. Abi sinir oldum. Hı, tamam. Şu bombayı alayım. Şuraya koyayım. Hatta şu duvarları şuraya koyayım da. Şöyle. Hı. Şunu şu ağacı da keselim. Duvarları da ödül de aldık. Ödül. Hı. Sinir oldum. Bir duvar kalmış zaten. Kayıt et şimdilik. Duvar daha yapacağız arkadaşlar. Şu önce paraları bir alalım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Ee, bir iş için boş. Hı, şimdi bir ödülümü alayım. beş kristal. Bir şey olmaz. Şimdi duvarlar yapalım. Böyle şimdi duvarları bir yapalım önce. Şöyle. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle bir yapalım, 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 yapalım. Yapalım bir sonuna kadar. Tamam. Geri düzenlemeye girelim. Şu bütün duvarı kaldır. Full kaldır. Full kaldır. Tamam. Şunu kaldır, şunu kaldır. Yok. Şunu. Şunu. Bunu kesemiyorum. Kaldır. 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 Hepsini kaldır yapmak istemiyorum. Şu duvarın içindekilerini kaldırmak istemiyorum. Kaldır. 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 Tamam. Şimdi şuraya bir tane top. Şuraya da bir tane top.
Şöyle. Şuraya şöyle bir altın madenlerini yapalım. Böyle böyle. Hı hı. Bir tane altın madenini de şuraya koyalım. Güzel. Şuraya kışlaları koyalım. Tek tek. Tamam. İksir toplayıcıları şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da yer var. Hoppa. Tamam. Şu kamp alanını şuraya. Şimdi şuraya. Hmm, tamam. Ama dur. Dur. Alayım. Hadi. Bakayım olacak mı? Tamam. Şu duvarları önce bir şöyle yapalım da. Şöyle kapatalım şuraları. Abi duvarım full bitti neredeyse. Abi bildiğin duvar bitti. O kadar yaptım. Bitti bile. Bence hepsini şöyle tek tek koyayım. Korumaları çünkü öne aldım. Böyle tek tek korusunlar. Hı, şunu şuraya. Şunu şuraya. Bu buraya. Şu şuraya kadar koruyor. Tamam, iyi. İyi koruyorlar. Tamam. Burada sığarsa güzel olacak. Ve sığmadı. Hemen şunu keseriz. Hadi.
Tamam. Oraya koyduk. Şunu şuraya. Geldik lira. Tamam. Şunu şöyle. Şuraya. Köşede şuraya sığmadığında şunu alırız. Şöyle yaparız. Şunu, şunu şuraya. Şunu da şuraya. Tamam, şu laboratuvarı da şuraya alalım. Ve kayıt edelim. Böyle kalsın. Şimdilik duvar zaten yükselecek sonra. Zaten beş yapınca biraz daha duvar kazanıyoruz. Ya yanlış yanlış tuşa bastım. Ee, klanda ne varmış? beş, dördüncü seviye iki tane devimiz var. Ee, paraları toplayayım hepsini. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Burada yerimizi düzenledik ve işte belediye biraz dört falan gördünüz. altı depo yetmiş dört bir alıyor. İksir seksen yedi bir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve bay bay.